Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizde namaz vakitlerini bildiren ezan ve kamet konusunu işlemiştik ve meşru oluşunu anlatmıştık. Nasip olursa bu dersimizde de namazın şartlarını okuyacağız. O halde dersimize başlayalım. Faslun fi şurudi salati, namazın şartları hakkında bir bölüm. Vücuben vacip olarak, yani namazın vacip olarak şartlarının hakkında daha ve sıhhaten ve namazın sıhhati hakkında, geçerliliği hakkındaki şartları hakkında bir bölüm. Şurudu vücubiha, namazın vacip olmasının şartları kaçtır? Selâsetun, 3'tür. Yani bir insanın üzerine namazın şart olması için 3 şart gereklidir. Bunlardan birincisi el-İslamu, Müslüman olmasıdır. Yani Müslüman olmayan bir insana namaz şart değildir, farz değildir. O kimseye namaz kılmakta zorunlu değildir. Ancak Müslüman olan herkese namaz farzdır, vaciptir. İkinci de vel buluğu ve buluğ çağına girmiş olmalı. Önceki derslerimizde de anlatmıştık. Erkeklerde 12 ile 15 yaş arasıydı. Kızlarda da 9 ile 15 yaş arasıydı. Bu yaş aralarında alametler vardı. Erkeklerin ihtilam olması, kızlarınsa hayız kanıydı. Eğer bu alametler erkeklerde 12 ile 15 yaş arasında görünürse, kızlarda da 9 ile 15 yaş arasında görünürse onlar hakiki olarak buluğ çağına girmiş olurlardı. Eğer bu yaş aralıklarında alametler görünmez ise hem kız çocukları hem de erkek çocukları 15 yaşlarını bitirip 16 yaşlarından gün aldıkları zaman hükmen buluğ çağına girmiş oluyordu. Dolayısıyla buluğ çağına giren kız çocuğuna ve erkek çocuğuna da namaz şarttır, farzdır. Üçüncü şart da vel aklu ve akıllı olması. Yani bir insan hem Müslüman hem buluğ çağına girmiş hem de akıllıysa, doğru ile yanlışa ayırıyorsa bu kişiye artık namaz farzdır. Bu kişinin namaz kılması zorunludur. Peki o halde şimdi namazın sıhhati yönünden şartlarına geçelim. Şurudu sıhhatiha, namazın sıhhati yönünden yani geçerli olmasının yönünden şartları da sittetun, 6 tanedir. Bunlar aynı zamanda namazın dışındaki farzlardır. Şimdi bunları okuyalım. Birincisi taharetül bedeni, bedenin temizlenmesidir. Minen necaseteyni, iki necasetten, yani hem hadesten taharetten hem de necasetten taharetten bedenin temizlenmesidir. Bunu zaten önceki derslerimizde de işlemiştik. Bunlar bulunmadıkça namaz sahih olmaz, geçerli olmaz. Hadesten taharet hükmü necasettir. Bu da abdesti veya guslü gerektiren hallerden temiz bulunmaktır. Necasetten taharet ise hakiki necasettir. Bu da madden pis bulunan şeylerden temiz bulunmak demektir. Dolayısıyla hadesten taharet ve necasetten taharet olmadan namaz geçerli olmaz. Bu iki necasetten de temizlenmek şarttır. İkinci şartımız ve taharetü Thevbi vel mekani. Namaz kılacak kişinin elbiselerinin temiz olması ve namaz kılınacak yerinde aynı şekilde temiz olması şarttır. Üçüncü şart da ve setrul avreti, avret yerlerinin örtülmesi. Yani namazda avret yerini örtmek bir şarttır. Şöyle ki namazda örtülmesi farz olan ve başkalarının bakmaları caiz bulunmayan organlara avret yeri denir. Erkeklerin avret sayılan yerleri göbekleri altından dizleri altına kadar olan yerdir ve diz kapakları da bu avret sayılan yere dahildir. Kadınlara gelince hür olan kadınların yüzleriyle ellerinden başka bütün bedenleri avrettir. Yüzleriyle elleri namazda ve namaz dışında fitne korkusu olmadıkça avret değildir. Ayaklarının avret olup olmaması ise ihtilaflıdır. Sahih kabul edilen görüşe göre kadınların ayakları da avret değildir. Diğer bir görüşe göre ise hür olan bir kadının namazı ayağının dörtte biri açık bulunmasıyla bozulur. Diğer bir görüşe göre de namazda kadının ayakları avret sayılmasa da namaz dışında avret yeri sayılır. Bu ihtilaftan kurtulmak için de ayaklarını örtmeleri iyi olur. Ve sahih olan görüşe göre de hür kadınların kolları, kulakları ve salıvermiş oldukları saçları da avrettir. Ve namazda avret sayılan yerlerden birinin tamamı veya dörtte biri kadarı açık bulunursa namazı bozar. Fakat dörtte birinden azı açık bulunursa namazı bozmaz. Ve bir uzvun namazı bozma bakımından avret olması başkalarına göredir, sahibine göre değildir. Başkaları tarafından görülmeyecek bir halde bulunması yeterlidir. Bunun için bir kimse namaz kılarken geniş bulunan elbisenin yakasından avret yerini görecek olsa başkaları görmeyeceği için namazı bozulmaz. Fakat başkaları görebilecek bir durum olsa namaz bozulur. Ve bir kimse namaz kılarken elinde olmayarak açılan bir avret yerini hemen kapayacak olursa namazı bozulmuş olmaz. Fakat kıyam veya rükû gibi bir rüknü yerine getirecek kadar bir zaman örtmezse sahih olan görüşe göre namaz bozulur. Ve derinin rengini gösterecek şekilde ince olan bir elbiseyle avret yeri örtülmüş sayılmaz. Bunun için böyle bir elbiseyle namaz sahih olmaz. Ve elbise bulacağını ümit eden çıplak bir kimse vaktin çıkmasından korkmadıkça bekler. Temiz yer bulacağını ümit eden kimse de böyle yapar. Avret yerini örtecek bir şey bulamayan kimse ise oturarak ve ayaklarını kıbleye doğru uzatarak ima ile yani işaret ile namaz kılar. Onun için en iyi kılış şekli budur. Çünkü bu vaziyette örtünme haline daha çok bürünmüş olur. Avret yerinin bir kısmını örtecek bir şey bulununca onu kullanmak vacip olur. Bu durumda öncelikle avreti galiza denilen ön ve arka taraflar örtülür. Sonra erkeklerde butlar, daha sonra dizler örtülür. Kadınlarda butlardan sonra karınları, sonra sırtları ve dizleri, daha sonra da geri kalan kısımları örtülür. Saymış olduğumuz bütün bu haller namazın her halde yerine getirilmesini ve dinde çok önemli bir farz olduğunu göstermektedir. Namazın sıhhatinin dördüncü şartı da vestikbalul kıbleti, kıbleye yönelmektir. Yani Namazda Kabe'ye doğru yönelmek bir şarttır. Bilindiği gibi Kabe Mekke şehrindeki bir binadan ibaret değil, asıl olan bir binanın yeridir. Bu mübarek yerin göklere doğru üst tarafı ve derinliklere doğru alt tarafı hep kıble yönüdür. Bunun için Kabe'nin yanında veya içinde bulunanlar Kabe'nin herhangi bir tarafına yönelerek namaz kılabilirler. Ve bir kimse namazdayken bir özür bulamaksızın göğsünü kıbleden çevirirse namazı ittifakla bozulur. Sadece yüzünü çevirirse hemen kıbleye dönmesi gerekir. Bununla namazı bozulmaz fakat harama yakın bir kerahat işlemiş olur. Ve kıble yönünü bilmeyen ve yanında soracak bir adam bulamayan kimse araştırma yapar. Bazı işaretlere, güneşe ve yıldızlara bakarak kıble yönünü araştırır da kanaat getirdiği tarafa doğru namazını kılar. Namazını tamamladıktan sonra kıble yönünü belirlemede hata ettiğini anlarsa artık o namazı iade etmez. Fakat namaz içindeyken kıble yönünü bilecek olsa o tarafa dönerek namazını tamamlar. Yeniden kılması gerekmez. Ve bir kimse kıble yönünden şüphelense ve yanında kıbleyi bilen bir adam olduğu halde ondan sormayarak kendi araştırmasına göre bir tarafa yönelerek namaz kılsa, eğer gerçekten isabet etmişse namazı sahih olur. Fakat isabet etmemişse namazı sahih olmaz. Ve kıble yönünden şüphe eden kimse araştırma yapmaksızın bir tarafa doğru namaz kılmaya başladıktan sonra namaz içinde kıbleye isabet ettiğini anlarsa namazını iade eder. Tam bir inançla kılacağı geri kalmış rekatları şüpheyle kılmaya başladığı rekatlar üzerine bina edemez. Çünkü kuvvetle zayıf üzerine bina edilmez. Fakat namazını bitirdikten sonra isabetini anlarsa namazı iade gerekmez. Çünkü rekatların hepsi aynı bir halde kılınmış olur. Namazın sıhhatinin 5. şartı da ve duhulul vakti ve vaktin girmesidir. Bunu da 10. dersimizde 5 vakit farz olan namazın vakitlerini anlatmıştık. Şöyle ki farz namazlar sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarından ibarettir. Cuma namazı da öğle vakti içinde yerine getirilir. Bu namazların vakitlerini bilmek farz olan bir görevdir. Vakti henüz girmeden kılınan bir namaz geçerli değildir. Vakti içinde yeniden kılınması gerekir. Vakti çıktıktan sonra kılınacak bir farz namaz ise eda değil kaza edilmiş olur. Kaza namazı ise her yönüyle edanın yerini tutmaz. Bir namazın özür olmaksızın kazaya bırakılması Cenab-ı Hakk'ın katında büyük sorumluluk gerektirir ve sünnet namazlarıyla cuma ve bayram namazları vakitleri çıkınca kaza edilmezler. Namazın sıhhatinin şartlarının altıncısı ise nedir? Ve niyyetu ma'a tahrimeti, tahrime ile beraber yani iftitah tekbiriyle beraber niyet etmektir. Yani namazlarda niyet de şarttır. Şöyle ki niyet aslen bir azimetten ve kesin bir iradeden ibarettir. Kalbin bir şeye karar vermesi ve bir işin ne için yapıldığını düşünmeksizin bilmesi demektir. Namaz ile ilgili niyet Cenab-ı Hakk'ın rızası için ihlasla namaz kılmayı istemek ve hangi namazın kılınacağını bilmektir. Yapılan işlerin önemleri ve sevapları Niyetlere göredir ve bir müminin niyeti ise sırf Allah rızası için olmalıdır. Bir mümin yapacağı bir ibadeti şuurlu bir halde yapmalıdır. Yapacağı işle Allah rızası gibi yüksek bir gaye gözetmeli ve gaflet içinde bulunmamalıdır. Ve niyet kalbe aittir. Yani kalp ile yapılır. Bununla beraber kalp ile niyet yapıldıktan sonra dil ile de söylenmesi daha iyidir. Ve bir insan başlayacağı bir namaza kalbiyle niyet edip diliyle bir şey söylemese o namazı caiz olur. Fakat kalp ile niyet etmekle beraber şu vaktin farzını veya sünnetini kılmaya niyet ettim demesi daha iyidir. Bu şekilde hem kalp hem de dil ile niyet edilmesi sahih olan görüşe göre müstehaptır. Kalpten niyet olmaksızın dil ile yapılan niyet ise sahih değildir. Farz, bayram ve vitir namazlarında ise hangi namazı kıldığını tayin etmesi lazımdır. Mesela bugünkü sabah, cuma, vitir veya bayram namazına diye niyet edilir. Namazın hangi namaz olduğunu tayin etmeksizin sadece farz namaz diyerek niyet etmek yeterli değildir. Fakat tayin etmeksizin vakit içinde vaktin farzını kılmaya diyerek niyet etmek yeterlidir. Nafile namazlarda ise şu vaktin ilk veya son sünnetini kılmaya niyet ettim denir. Şu kadar var ki teravih namazı hakkında ihtiyatlı olan bu namazı teravih veya vaktin sünnetini kılmaya niyet ederek kılmaktır. Ve en faziletli olan niyet ise tekbir anında yapılandır. Niyet ile iftitah tekbiri arasında namaza aykırı bir iş bulunmadıkça tekbirden önce de niyet yapılabilir ve cemaatle kılınan namazda ayrıca imama uymaya da niyet etmek gereklidir. Ve imama uyan kişi kılacağı namazı belirtmeksizin sadece imama uydum diye niyet etmesi tercih edilen görüşe göre yeterli olmaz. Vakti tayin etmesi de gerekir. Ve imam henüz namaza başlamamışken imama uyarak namaza başlayan kişinin iktidası yani imama uyması sahih olmaz. Hatta Allah ve Ekber lafzını imam henüz bitirmeden imama uyan kişi bitirecek olsa yine imama uymuş olmaz. Ve böylelikle namazın vücubiyeti ve sıhhati yönünden şartlarını okumuş bulunuyoruz. O halde dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.